Merhaba arkadaşlar. Hatırladığınız üzere ben Python animasyonumla çalışıyordum. Şu an için animasyonumda gelişmeler var. İsterseniz ilk önce animasyonuma bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane ev, 3 tane ağaç ve bir tane arabam var. Ve araba kayboluyor. Gayet güzel bir proje ama biraz daha geliştirilmesi lazım. ChatGPT'ye birkaç soru soracağım. Acaba nasıl geliştirebilirim? Haydi ChatGPT'ye soralım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir soru soracağım. Projemi nasıl geliştirebilirim diye. Olur diyelim. Hemen kopyala diyelim. Arkadaşlar bu tek parça değil. Söyledim. Tek parça halinde var.
Gerçekten iyi bir program vermiş gibi duruyor. Şimdi hemen yeni sayfa açalım. Şimdi hemen çalıştıralım. Arkadaşlar, durum biraz vahim. Yani bayağı bir vahim. Ev yok. Tekerlekler çok garip durumda. Bir tık güzel olmuş gibi duruyor ama yani pek de güzel değil açıkçası. Yani şuna bakınca tekerleğe bakın. Tekerleğin jantlarına bakın. Farklı yerlerde. Yani durum vahim. Siz siz olun. ChatGPT'ye projelerinizi çok fazla yaptırtmayın. Bir sonraki video için görüşmeyi unutmayın. Ve kanala abone olun. Bay bay.